Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir dünya yıldızı Trabzonspor'a önerildi arkadaşlar. Masada Trabzonspor oyuncuya gider mi gitmez mi onu konuşacağız. İsmi duyduğunuz zaman bir heyecan var ama oyuncunun son iki sezonu çok parlak değil arkadaşlar. Birazdan bu detayı sizlerle aktaracağım. Bunun dışında yine Buendia ismi arkadaşlar, birileri bu transfer yok, oyuncu ayrılmak istemiyor, kulüp onu bırakmayacak dese de birçok gazetecinin aynı yönde iddiası var. Birazdan bu iddia nedir onu da sizlere aktaracağım. Bunun dışında arkadaşlar federasyon yeni bir skandala imza attı. Zaten skandala imza atmaması arkadaşlar endişe verici olurdu. Çünkü üst üste skandallar gelmeye devam ediyor. Bu skandal nedir? Onu da yine videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağımızı söyleyelim. Videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi arkadaşlar bugün tabii çok iyi haberler gelmedi. Özellikle sakatlık noktasında. Önce Nwakaeme ile bir sarsıldık dün itibariyle ki oyuncunun en az 8 ila 12 hafta sahalardan uzak kalacağı bilgisi var. Bu süre uzayabilir. Bu süre şöyle düşünün. Oyuncunun tam anlamıyla sahaya dönmesi olarak düşünmeyin. Sakatlığının geçmesi, bir de form tutması, yani ilk yarı itibariyle Nwakaeme'den Trabzonspor'un çok fazla fayda alabileceğini açıkçası düşünmediğimi söyleyeyim. Orada sözleşmesinin dondurulması gündemde. Onu da söyleyelim çünkü kontenjan açmakta Trabzonspor sıkıntı yaşıyor ama burada oyuncunun da görüşü ve onayı alınması lazım. Tek başına Trabzonspor bu kararı veremez arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle en azından paylaşmış olalım. Gelelim arkadaşlar Buendia konusuna. Bakın ben açık ve net söyleyeyim. Bu konu hakkında arkadaşlar benim açımdan çok tartışılacak bir konu değil. Neden derseniz ben bu bilginin teyitli olduğunu söyledim. Bugün birçok gazeteci arkadaşın da iddiası, Yağız gibi, Safa gibi birçok gazetecinin de iddiası arkadaşlar. Ha yurt dışında bir tane gazeteci işte kulüp bırakmıyor falan filan gibi iddialarda bulunsa da ben teyitli bilgi olduğunun altını bir kez daha çiziyorum. Teyitli bilgi olmasa zaten bu kadar kesin ve katı konuşmam. Biz arkadaşlar Aston Villa tarafıyla hiçbir problemimiz yok. Bakın kulüpler arasında görüşmeler yapıldı. Rakamsal açıdan anlaşma tamam dendi. Şimdi işin ikinci boyutu konusunda oyuncuyu ikna edebilmek adına Aston Villa tarafı tamam. Oyuncu Arjantinli Buendia'yı Trabzonspor ikna edebilmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Oyuncu Trabzonspor'la ilgili bilgi topluyor. Belki bilmiyorum Sosa'dan bilgi alabilir. İşte bizde oynamış olan Arjantinli oyuncular gündeme gelebilir. Burayla ilgili bilgi topladığını da sizlere söyleyeyim. Kesinlikle olmaz, hayır, gelmiyorum modunda değil. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ama biraz soğuk. Premier Lig Beklediği belki takımlar ve ligler var. Oralardaki bir beklenti için ama Trabzonspor'da şartları zorlayarak oyuncuya sunabileceği, hayır oyuncunun bir anlamda evet diyebileceği noktada da teklifleri hazırlayıp bir şekilde oyuncuyu ikna etmeye çalıştığını söyleyelim. Öyle yurt dışında bir gazetecinin iddiası gibi kesinlikle oyuncu gelmeyecek ya da kulübüyle alakalı oyuncuyu satmayacak gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere söyleyeyim. Hani ben bu konuda kendimden ne kadar eminsem bu haberden de bu kadar eminim. Evet, olur ya da olmaz. Transferleri biz yapmıyoruz. Görüşmeleri biz yapmıyoruz. Tıkanma sebeplerini biz bilmiyoruz arkadaşlar. Hani yetki bizde değil. Olur ya da olmaz. Ama şu anda Buendia ciddi anlamda 10 numara olarak Fatih Tekke'nin de ısrarla istediği, Trabzonspor'un da şu an bitirmeye çalıştığı ilk sıradaki 10 numara olduğunu söyleyelim. Ama bir kez daha söyleyeyim. Oyuncuyu ikna etmek, Premier Lig'den çıkarıp Trabzonspor'a getirmek çok da kolay olmadığının altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bu arada bir önceki videomuzu izlemeyenler varsa arkadaşlar, tabii bu aralar biraz izlenmeler yani bir hafta öncesine göre biraz düşük. Neden? Arkadaşlar bu iş tamamen transferle alakalı. Transfer olursa bir hareketlilik geliyor. Şimdi bakıyoruz tabii o geliyor, bu geliyor, şuna bir teklif, buna bir teklif. Görüntü itibariyle sanki böyle Ağustos sonuna doğru transferler kalacağı için taraftarlar biraz ilgisiz. Hani şöyle diyor, nasıl olsa bu dönem transfer gelmez ya, şöyle bir göz ucuyla bakayım gibi bir durumlar var ama inanın bir tane transfer gelse yine ortalık alev haline gelebileceğinin de altını bir kez daha çizelim. Yine arkadaşlar dediğim gibi burada Onay konusunda yeni bir teklif Marsilya kulübüne sunuldu. Panathinaikos'la beraber merkez orta saha oyuncusu Faslı oyuncuyu Trabzonspor kadroya katabilmek adına da yoğun bir çaba sarf ettiğinin altını bir kez daha çizelim. Arkadaşlar birazdan Dünya Yıldızı Trabzonspor'a önerildi. Trabzonspor'un bakış açısını sizlere aktaracağım ama öncesinde bir skandal karar daha. Hani dedik ya biz bu skandallara alıştık. Bu skandal Trabzonspor'la ilgili değil, TFF ile alakalı. Türkiye Futbol Federasyonu Beşiktaş, Fenerbahçe ve Başakşehir'in ikinci hafta maçlarında arkadaşlar erteledi. Bakın dünyanın hiçbir ülkesinde, yani şöyle söyleyeyim, futbolda 50. sırada olan bir ülkede bile olmayacak bir karara federasyon bir kez daha imza attı. Ha, bunun tepkileri mutlaka olmayacak mı? Elbette olacak. Ama arkadaşlar bu programları nasıl sıralayacaksınız? Hani bir tane ertelendi, bir araya sıkıştır. Ama ilk iki hafta 3 takımın maç oynamamasının izahı yapılamaz. Ya bir takım eğer haftada 2 maç oynamayacaksa arkadaşlar ligden çekilsin gitsin.
Bakın açık söylüyorum. Ligden çekilsin gitsin. Federasyon tam anlamıyla kulüplerin, bazı kulüplerin elinde kukla gibi oldu arkadaşlar. Bakın açık ve net söylüyorum. Ben bu federasyondan sağlıklı Türk futboluna yapabilecek adam akıllı bir hamle ya da bir atılım beklemiyorum zaten. Ama bu kadar skandala da ya pes diyorum yani. Bunu ertelemenin gerekçesi nedir ya? 3 maç olur anlarım. Haftada 3 maç bir oyuncu çıkaramaz derim. Anlarım ya. Haftada 2 maç çıkaramayan bir futbol takımı ligden çekilsin arkadaşlar. Açık ve samimi söylüyorum. Yine Fenerbahçe istiyor. Öbürleri de eyvallah diyor. Şirin görünelim abi. Yarın seçim olur. Koltukta problem olmasın. Koltuk sağlam yerlerde olsun. Şirin görünme adına. Türk futbolu mu? Kimsenin umrunda değil. Bakın açık söylüyorum. Federasyon nezdinde kimsenin Türk futbolu gelişmiş, gelişim kaydetmiş, milli takım şöyle yapmış, kimsenin umrunda değil arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Türk futbolunu düşünen kişiler bu kadar üst üste skandallara imza atmazlar. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen görüşlerinizi sizler de bizlerle paylaşın. Çok beklenebilecek bir durum mu? Evet. Ben bu federasyondan bunu da bekledim. Ama ya 2 hafta oynanmış üst üste 2 maçı ertelemenin mantığı ne? Nasıl bir program yapacaksınız peki? Bu maçları nasıl oynatacaksınız? Farz edelim elenmediler. Temsilcilerimiz gidecek. Hani şöyle olur. Ciddi anlamda bir yarı final, final havasına doğru gidersin. Ya dersin ki bir nebze olsun bunu anlayabilsin. Ya daha ilk hafta maçları ya. İkinci hafta maçları. Ya ben gerçekten anlam veremiyorum arkadaşlar. İnanın dünyanın ya bu alın buradaki konuyu gidin İngiltere'ye, Almanya'ya, Fransa'ya konuşun. İnanın insanlar size güler ya. İnanın gülerler yani. Bu konuyu burada kapatalım ama görüşlerinizi de beklediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Gelelim Trabzonspor'a önerilen dünya yıldızına. Olur olmaz bakacağız ama son 2 yılı sıkıntılı. Ama çok önemli bonservis bedelleriyle önemli kulüplerde oynamış. Dünya yıldızı diyoruz ya arkadaşlar. Şu an piyasa değeri düşük. Önerildi. Alınır mı alınmaz mı? Birazdan onu da konuşacağız. Ama öncesinde oyuncu kimdir? Hemen bilgileriyle başlayalım. Arkadaşlar Renato Sanches 27 yaşında, şu anda Paris Saint Germain takımının formasını giyiyor. Portekizli oyuncu, 1.78 boyunda, 8 ve 10 numarada oynayabilme özelliğine sahip. Benfica'da futbol yaşantısına başlıyor arkadaşlar. Oradan 35 milyon euroya, ki futbol yaşantısının en yüksek bonservisini 35 milyon euroya Bayern Münih'e transfer olarak görüyor. Sonra piyasa değeri biraz düşüyor. Oradan Fransa'nın Lille takımına 20 milyon euroya gidiyor. Fransa'nın Lille takımından yine bir Fransa takımı şu an formasını giydi. Paris Saint Germain takımına 15 milyon euroya gidiyor. Bakın 35'te başladı. 20, 15 iniyor.
Daha sonra arkadaşlar bir kiralık Roma dönemi var ki çok parlak değil. Ardından geçen yılda bir Benfica yine kiralık dönemi var. O da çok parlak değil. Bakın 35 milyon euroları görmüş oyuncunun şu anki piyasa değeri 3 milyon euro. 2027 yılına kadar Fransa temsilcisiyle sözleşmesi bulunduğunu sizlere söyleyelim. Bu arada arkadaşlar Portekiz milli takımında da 32 maçta 3 gol kaydetmiş bir isim. Bu arada geride bıraktığımız sezonda, yani geçen sezonda Benfica formasıyla 10 lig maçına çıktı ki bu çok az. Sakatlıklar yaşadı. Kasa bağlı sakatlıklar yaşadı. Toplamda 21 maç forma giydi. Ama bakın burası çok enteresan. Bir oyuncu Benfica gibi bir kulüpte, kendi ülkesinin kulübünde 10 maçta forma giyiyorsa lig adına 90 dakikadan bu 900 dakika yapar. Ama toplamda sahada kaldığı süre 10 lig maçında sadece 194 dakika. Nereden bakarsanız onda biri gibi bir durum arkadaşlar. Dediğim gibi önemli kariyerler yapmış. Geçmişte önemli başarılara imza atmış. 35 milyon euro bonservis bedeli görmüş bir oyuncu. Bugün piyasa değeri 3 milyon euro. Geride bıraktığımız Roma, 2 sezon öncesi Roma kiralık dönemi. Şimdi Paris Saint Germain'de oynayamıyor arkadaşlar. Çünkü düşüş sakatlıkları da var. Roma'ya gidiyor. Orada çok iç açıcı bir durum yok. Dönüyor, ardından Benfica'ya kiralanıyor. Benfica'da da biraz önce söylediğim gibi toplam 21 maç ama 10 tane lig maçında toplam 194 dakika. Yani 2 maç oynasa 180 dakika arkadaşlar. 8 maç boş gibi düşünün. Çok az süre alan bir futbolcu. Belki geçmişini arıyor. Trabzonspor'a önerildi. Şu an Trabzonspor oyuncu masada. Fatih Tekke'nin önüne kadar geldi. Oyuncu ile ilgili bir araştırma yapıldığını sizlere söyleyelim. 8 numara transfer için önemli bir isim. Bakın sağlam olan 3 yıl önceki Renato Sanches'e hiç kimse bir şey diyeceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Ama 2 yılı sizin tabirinizle çöp. 2 yılı çok vasat. Trabzonspor oyuncunun sakatlık durumunu araştırıyor ve eğer ki yani olabilir, risk durumu azdır, sakatlık yaşadı ama geçti. Burada gelirse forma şansı bulursa, kendini bulur düşüncesi sahip olursa arkadaşlar Trabzonspor Renato Sanches'e teklif yapmaya hazırlanacak. Ama oldu da Fatih Hoca ya bu 2 yıldır Benfica'da ve Roma'da çok iç açıcı bir durum yok. Kas yaralanmaları, kas sakatlıkları yaşamış. Biz bunu alırsak çok ciddi bir risk alırız. Aldık, tutmadı, sakat oldu. Önümüzde de buna benzer kötü örneklerimiz var arkadaşlar. Savic'te olduğu gibi, Nwakaeme'de yeni yeni başladığı gibi. O yüzden şu da denilebilir. Hayır, bu riske girmeye gerek yok. Bize Acil bir 8 numara lazım. İyi bir oyuncu Sanchez ama tutmazsa, sakatlanırsa biz yeni bir 8 numara almak için yine sil baştan bir dönem yaşamamız gerekiyor da diyebilir. İki tane yol var, iki tane seçenek var Fatih Tekke'nin önünde. Bakalım önümüzdeki günlerde bu Renato Sanches konusundaki öneri, Dünya Yıldızı'nın önerisine bakalım Trabzonspor'un yanıtı ne olacak? Ben çok olumlu gibi görmüyorum ama tabii ki burada kararları biz vermiyoruz. Sizler de görüşlerinizi lütfen paylaşın. Bizler de görüşlerimizi paylaşıyoruz. Risk içeren bir durum arkadaşlar. Hani şöyle, orada bir oyuncum var. Bu da uygun. Örnek veriyorum, uygun şartlarda yıldız ya biraz kendini bulursa, sakatlık çok problem gibi değil yani. Böyle sık sakatlanmıyor. Geçti diyelim sakatlığı. Hani bir oyuncu varsa alınır. En azından maliyeti düşükse, ki çok düşük olmaz bu tarz oyuncuların, ama dersin ki orada bir oyuncu var, kullanabildiğim kadar kullanayım. Ama 8 numarada hiçbir oyuncun yokken alıp direkt 8 numarada oynatıp sakatlandığı anda transfer dönemi kapanır. Bir başka transfer yapamayınca patlarız arkadaşlar. Yani riskli bir durum. Sizler de Renato Sanches ile ilgili düşüncelerinizi de lütfen bizlerle birlikte paylaşın. Geldiğimiz durum bu arkadaşlar. İmza bekliyoruz, transferler bekliyoruz ama ya şu anda daha çok oyuncu taraflarını ikna etmeye çalışıyoruz. Bakın bazıları tabii ki kulüp, işte örnek veriyorum. Onay transferinde hem kulüp hem oyuncu ikna etmeye çalışıyoruz. Aston Villa takımının oyuncusu Buendia için kulübü tamam, oyuncu ikna etmeye çalışıyoruz. Bazılarında kulüp, bazılarında oyuncu problemleri var. Kısa süre içerisinde bakalım transfer noktasında bir oyuncu katılır mı? Böyle bir hareketlilik var ama sonuç bekliyoruz arkadaşlar. İnanın hani bizler de bir an önce olsun çünkü lig başladı. Artık telafisi olmayan puan kayıpları yaşamak istemiyoruz. O yüzden en azından 8 numara gelirse, hani belki 10 numara ya da 6 numara ya da stoper biraz daha gecikirse çok belki aksaklık yaşamaz. Elbette bütün tam kadro olsak çok daha iyi olur ama 8 numara bizim olmazsa olmazımız. Ben bugüne kadar alınmamasını çok ciddi bir hata olarak gördüğümü de sizlere söylemiştim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşayacağız diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.